Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte yeni kostüm gelmiş. Benim en sevdiğim ikinci kostüm gelmiş. Mega kutu Darryl bedava. Üstüne bir de roze, ro, rozeti de var işte, söyleyemedim. Rozeti de var, efsane ya. Dur bir takım kodu oluştur de. Oradan bir rozetine bakalım şunun. Nerede? Heh, burada. He, böyle animasyonsuz güzel. Benim en sevdiğim ikinci kostüm ama ben bunu mega kutu sanıp <laughs> aldım ya. Orada mega kutu gösteriyordu. O yüzden mega kutu sanıp almıştım. Ve şu an çok mutluyum. Altın Mecha Bo'yu da yakında alacağım. Yani yanlışlıkla ben Büyücü Barley'in kostümünü aldım. Barley var ya, işte onun kırmızı büyücü Barley'ini almıştım yanlışlıkla. Çok mutluyum şu anda. Çok güzel bir kostüm. Yani dünyanın en iyi kostümlerinden ikincisi diyebilirim. Birincisi kim diye sorarsanız birincisi Dinozor Leon. Ne yapayım, benim en sevdiğim karakter Dinozor Leon. Bunun dışında bu. Yani çok çok ben bununla bir maç yapmak istiyorum ya. Harbiden knockout mu girelim, bir şey mi girelim, bir şey bir şey. Bir saniye. Kalkmış. Nasıl ya? Aa, aa, kalkmış. Aa. Şaka mı yapıyorsunuz? Hani şurada bir şey vardı. Aa, kalkmış. O da kalkmış. Aa, niye kaldırdınız onu? Ya, sezon bitti diye sanırım ya. Hadi be, neyse, o da güzeldi. Yani böyle takımlı sololu maç yapıyordunuz, ne güzel. Neyse. Şu an öyle bir mutluyum ki yani. Kostümü sadece deneyip oynamaya gireceğim. Bakalım ne kadar güzel bir kostüm. Yuvarlanmasını çok merak ediyorum. Mega kutu mu yuvarlanacak yoksa o normal yuvarlanışı mı? Bir bakalım. Oha! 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 Mega kutu yuvarlandı. Oğlum çok efsane. Bu yeni var ya, yeni olaylar. Çok efsaneye gidiyor hakikaten ya. Neyse. Düzenlilik takıntısı olanlar şu an bu videoyu izliyorsanız sizin için bu. Normalde hepsini öldürmeyeceğim ama ben bunların hepsini öldürüp geliyorum. Tamam.
Evet, hepsini kestim de yeniden oluşturdular. Neyse yani. Güzel. Güzel bir map. Good. Good. Good bir kostüm. Ne map'i? Kostüm. Good kostüm. Good. Good'un da üstü. Çok güzel bir kostüm ya. Oğlum benim en sevdiğim ya. Oğlum çok güzel yuvarlanıyor ya. Kostümü öve öve bitiremiyorum ya. Dinozor Leon'u da siz biliyorsunuzdur. Onun dışında en sevdiğim kostüm bu ya. <laughs> Yani oğlum efsane ya. <laughs> Neyse biz şimdi normal bir e, mistik dokunuşa falan girelim de bir saniye. Ha, tamam. Yok tamam, yetmiş iki saat bir şey diyor. Ama umurumda değil. Ben direkt oyuna gireceğim, bir bakalım. Oyunda nasıl görünüyor. Bu arada sizden önce hiç denemedim he. Sizden birlikte deniyoruz. Oğlum çok efsane ya. Ara ses tamam. Oğlum lan ortalık bu kaynayacak diye düşünmüştüm ama normal. Kardeşim bu kostüm geldi. Bunlar daha bilmiyor sanırım kostümün geldiğini. Mega kutu değil o. Gel lan buraya. Kafana kafana vurarım seni. Bundan şu an birinci olmam lazım. Çünkü en sevdiğim kostüm bu benim ya. Oo, öyle bitiremeyeceğim ben bu kostümü. Neyse ki video biraz kısa sürecek. Ya yoksa ben bu karakteri öve öve bitiremem. Bir on on beş dakika oynarız işte. <laughs> Kısa diyorum, on dakika, <laughs> on beş dakika diyorum. Neyse. Ama benim için bir saat uzun değil. Hayır, bir saat niye uzun olsun? Ben de sürekli adama gidip ölüyorum. Oğlum kaç kaç, kaçmazsan kazanamayız. Hayır. Ya niye kaçmıyorsun ya? Adamın akılsızlığı. Ulan ilkten altı kaybettik ya. İlk maçımızdan altı kaybettik ya. Görürsünüz siz çok sinirlendirdiniz beni. Şöyle şunu bir alalım. Tamam geldiler, kaç. Aa, biri de benim gibi haberdar sanırım. Biz bundan arkadaş olalım. <laughs> Aa, olmaz. Ah, kaç. Hayır. Bu sefer değil. Şimdi yanına gidelim. Evet, bu saldırıyor ama ya. Aa, yeter be, saldırma. Kardeşim biz arkadaş olmaya çalışıyoruz.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kafana kafana vurdurtma. Oğlum vur şuna. Lan vur. Adam daha vurmayı bilmiyor. Bizimle oyun oynayacak. Oğlum kaç kaç kaç. Tamam zaman kaç şu an? on bire on bir geçiyor. Ben yani kalktığımda, tabletimi aldığımda onu elli bir falan geçiyordu. Ne ara on dakika geçti. Neyse. Bir bakalım. altı dakika kırk saniye olmuş. Sen dört dakika içinde... Oğlum lan niye? Lan niye niye? Niye? Adam akıllı bir oynayın lan. Lan kafanıza kafanıza vurdurmayın ha. Oğlum sen de bir git ya, bir git ya. Tövbe estağfurullah. Ben nereye? Ben ne yaptım? Hayır, ben ne yaptım şimdi? Bana ya Darryl ne yaptı? Darryl bak yeni kostümsün diye bir şey demiyorum ama yani Darryl da böyle yapılmaz ama ya. Aynen güçlü gibi bitti. üç bin altmış yani. Bir şey diyeyim. No, mini game'lerimiz tekrardan mı var? Kostüm puanlama var mı diye sorayım. Kostüm puanlama çok güzel ya, ben bunu alacağım. Ya efsane ya. Oğlum mega kutu sanıp almayanlar da olabilir. Bilmiyorum oğlum, çok efsane bir kostüm ya. Neden almıyorsunuz? Alın şunu görün bir alın ya. Almayın aslında. Tek bana özel olsun bu kostüm. Silin <laughs> bu oyunu kostümden. Almayanlardan silin. Çabuk silin. Bu saatte de o ne diyeyim ben şimdi? Neyse şimdi Kaptan Kar güzel, tamam. Ama benim alacağım bu değil. doksan dokuza düşmüş. Belki alırım ne bileyim. Ama sıfır maalesef. Belki olabilir. Yuppi, güçlü bitti. Ödülünüz nedir? iki bin beş yüz. Eğer şu an o varlığı almasaydım, kırmızı büyücü varlığı almasaydım maalesef alabilirdim. Yıldız puan. Ay, alabilirdim şunu.
Yıldız puanı. Bu arada bu babaannemin adı, babaanneme de selamlar diyeyim. Neyse, şimdi bu önemli değil. Neyse, şimdi bu önemli değil diye gidiyormuş. iki bin beş yüz. Star Point değil benimki, yıldız puanı. Zaten Star Point demek yıldız puanı demek. Yok, ben biriktireceğim. Öyle. Neydi? Altın merhaba. Bu, bu alacağım. Ben biriktireceğim öyle altın mega bu. Yani güzel video oldu. Good video. Ama biraz daha devam edelim. Son bir maç daha atalım. Yani hep kaybedemeyiz ama ya. Videoda tek kaybetti olmaz. O yüzden size biraz daha ne yapalım? Konuşalım mı? Hazır ver seç. Tövbe estağfurullah. Bunlar aynı takımda mı ya? Altın Beckham mu istersin yoksa yeni bir karakter mi? Ama güzel soru. Altın Beckham diyormuşum. Yeni bir karakter de çıkma ihtimali az. Tamam tamam, sonra açarım ben. Neyse, sonra açarım ben yeni karakteri. Ay, son, ay yani altın Mecha Boy'u. Ama bu da güzel kostüm. Görmüyor musunuz yani? O kadar efsane bir kostümü olmayıp da ne yapalım? Neyse. üç bine bunu alabiliriz. İki tane mega kutu, tövbe estağfurullah. Ben alırım. Ben alacağım sonra. Neyse. Güzel, tamam. Hadi bakalım.
İşte şuraya bir saklanalım. Aa, onlarda da var. Ay. Oğlum bu çok güzel bir küstüm ya. Küstüm küstüm. Bu çok güzel bir küstüm ama. Küstüm. Hayır. Vur kafasına şunları. Sinir ettiler ha. Vur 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 vur. Öldür onları. Oğlum siz bittiniz lan. Adam sinir etmeyecektiniz. Gelin lan buraya. Bir daha gel lan. Hadi lan. Senden korkan senin gibi olsun. Hadi bakalım. Siz bittiniz oğlum. Beni de sinirlendirdiniz bunları da. Tam birazcık kaçsak iyi olacak. Adamlar gelmiş böyle. Ya sen kime geliyorsun lan? Kime geliyorsun he? Kime geliyorsun lan? Sen kafana kafana sıkarım seni. Sus. Şimdi. Bak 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 bak. Kaç. Hadi. <laughs> Nasıl da kaçtık ama. Neyse canımızı doldurup tekrar gideceğiz. Selam Pro Ninja. Pro musun? Yok değilmiş. Hadi bay bay. <laughs> Hoppa. Yeah. Come on. Hayır, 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 hayır. Ay ben seni. Ya. Ya. Kötü söz de etmeyeceğim yani. Ayıptır. Sen bunlar takım ya. Yok takım değil. Oğlum ya, üf, kaybetmek istemiyorum ama ya. Oğlum o kadar yüksek kupadayım. Niye o kadar kişiler de gelmesin ya. yirmi rütbe Darryl yaptım. Adamlar yirmi rütbe Darryl'ımla oynadı ya. Oğlum gelin lan buraya. Hepinizi öl. Tamam. Tamam bir şey demiyorum. Sadece birini alacağım. Hepsi olmuyormuş. Görüşürüz. <laughs> Bye bye. Dil çıkarıyorum da siz görmüyorsunuz. Aferin sana. Biz güçlü bir timimiz. Timleri asla vazgeçmez.
Tamam gel bakayım sen. Oğlum seni bitiririm oğlum ben. Hayır hayır. Oğlum ben kazanacağım ya. Ya bir maç daha atalım. Kazandıkça maç daha atacağım. Beni sinirlendirmeyeceklerdi. Şimdi alıyormuşum bir B'ye gidiyormuşum. Yani en iyi kostümüyle oynuyoruz şu an ya. O kadar mutluyum ki. Kayda almayı unutmuşum diye sorarsanız unutmadım bakın. Yani unutmuşum diyenlere oradan bir sinir oluyorum. Buradan girelim. Oh, her yere at. Kankam biz atmayız da atıyorsun. Hayır, hayır, hayır. Saldırın lan şuna. Saldırın, öldüreceksiniz onu. Onu öldürmezseniz ben sizi öldürürüm. Öldürürüm. Bir şey demiyorum. Öldür. Oğlum üstüne koysana şunları. Aferin sana. Aferin. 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 Geliyor adam. Ulan şuraya at bari. Oğlum bir tanesini tuttur lan. Let's see what, let's see what puzzling. Puzzle mı yapıyorsunuz lan? Lan oğlum insanın sinirini bozmayın ya. Gelin lan öldürün şunları artık ya. Şu çok kolay işte ya. Bir kaldı bir bir. Sadece küçük bir bir kaldı. Bir bir ne yapıyorsun? Bir bir öleceksin bir. Ulan lan zaten birkaç tane vursan ölecek. O da iki saatte öldürüyorsunuz. Ha, bir mister P ile de maç yapalım. Hadi bakalım izliyor. Ne izliyorsun? He, Redenzel'i izliyor. Yani Redenzel de bizim Ege Ege. Niye adını verdim bu sahneyi keseyim mi Ege? Diye ki istemiyordu adını vermemi. Hadi be üzüldüm. Neyse. Yazıyor. Ne yazıyor?
Olur. Ben direkt o Darryl'ı alacağım çünkü oğlum çok güzel bir kostüm ya. Oğlum ee, bitiremiyor insan ya. Hmm, şimdi böyle etrafa mermi falan. Ne? Ne bu lan bu? Katranlı halde evet. Hmm, güzelmiş. Tamam. Neler var burada? Bir bakalım. Ha, roket var. Hayır. Tamam. O zaman koşu haritasıysa bizim güçlü karakteri almamız lazım. Gidip Frank alıyormuş. Koşu haritasında çok işe yarar ya. Akşam bunu oynayacağız. Güzel. Videodayım. Aa, ama ama ya kanaldan öğrenirlerse? Sakın izlemiyorsunuz bunu. Bu videoyu sakın izlemiyorsunuz. Klanı da tanıtır mısın? He. Tanıtırım. Tanıtırım. Bizim kanal klanı niye tan tanıtmayayım? Evet, yani bizim kanal arkadaş ortamı bir kanal. Kanaldır. <laughs> Ay klandır. Yani Seçkin var, Eyüp var. Tabii bizim kanalda ka kanalda ay kanalda diyorum. Klanda böyle herkes çok yüksek kupalardadır. Tabii benim altımdaki düşükler dışında altı bin. Yani en düşüğümüz sekiz yüz doksan dört maalesef. En büyüğümüz ise yirmi bin altı yüz elli üç. Düşünün. Bu da mister P yani Seçkin. Hadi. Olsun. Yani ne olacak, hazır ver. Tamam, hazır veriyorum. Hayır, ben şey yapmadım. Ama onlara biraz... Aa, anladım. Benim hızlı bir karakterim yok. Oğlum koş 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 koş. Oğlum ya of ya.
Koşu oynuyoruz bildiğim. Ben hiç koşamıyorum ya. Hayır. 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 Gel gel buraya, gel buraya. Seni de yavaşlatacağım. Oha. Oha. Dur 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 dur. Bir daha bas, bir daha bas. Hayır. Gel buraya. Seni hain. Oğlum çok güzel yuvarlanıyor ya. Of ya. Ben bunu niye aldım ya? Bunu unutmuşum ben. <laughs> Ya oğlum bunu unutmuşum ben ya. <laughs> Oğlum yeter lan. Bildiğim benimle dalga geçiyor bu. Oğlum haritalar bir kırılsın şimdi senin göstereyim ben. Görürsün sen. Yavaşlattım seni. Gel lan buraya. Yavaşlatacağım seni. Geçemezsin lan beni. <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır yavaş. Yavaşlat lan. Niye yavaşlatmıyor? Oo ben kazandım. Yalnız tamam. Belki orada küçük bir sıkıntın var da yani. Asıl kazanan işte burada. Yani klanımıza gelmek isteyen gelebilir. <laughs> Ben Daryl'da unutmuşum. Unutmuşum. Dur dur güzel bir karakter alalım. Bir alalım değil mi ya? Başka hızlı bir karakter var mı? Yani Stu hızlı. Değil mi? Hızlı mı? O kadar da hızlı mı? Stu Bibi kadar. Bibi mi alsam acaba ya? Atış pozisyonu Bibi vurduğunda bana umurumda değil, hızlı. Hareket tamam. Yani vitamin arttırıcı da kalsın. Tamam. Hazır. Koş hadi. Hadi bu sefer o kazanırsa tamam. Hayır, koş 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 koş. Ya! <laughs> Sürekli benimden hızlı bir karakter alıyor. Çok sinirliyim. Ya!
Hayır. Oğlum burada yetmiş beş tane kutu olsa o kıracak yine ya. Iıı, çok sinirliyim. Oğlum ben de Jack'i alacağım bundan sonra ya. <laughs> Sen kazandın. Şimdi de bir video unutmuş. <laughs> Tamam tamam hadi şaka yapmayalım. <laughs> Ya gel lan buraya. Hala bir de vuruyor. Vitaminimi arttır. altı yüz, altı yüz, altı yüz. Eğer altı yüz rakamını görürsen video bitermiş. Onunla vuracak, bu beni öldürecek. Ha dur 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 dur. Çok güzel bir şey aklıma geldi. Ben hiç oraya gitmeyeyim, direkt buradan şöyle. Gitmişim. Hadi gittim. Hadi hadi gittim. <laughs> Ben daha hızlı gidiyorum. Dındırı dındırı dırın. Vuramazsın bana, gel lan buraya. Rakamını görürsen video biter. Görmedim. Şanslısınız ki video bitmedi. Ama yirmi beş dakika olmuş. Bye, abone olup like atmayı unutmayın. Klana isteyenler katılabilir. Adı Prolar. Yani büyük harfle yazılıyor. Aa, gözüm gözüme yanlışlıkla elim çarptı. Ay çok kötü. Oğlum bir de gözümü kapatamadım. Düşünsenize lan, gözüm çıkıyordu yerinden. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.